Burgaudeau.
Congratulations.
Milan Menten, Le Samyn, Grand Prix Le Samyn iki bin yirmi iki şampiyonu bir etap kazandı. Yine iki bin yirmi üçte Nokere Koerse, Belçika'nın önemli yarışlarından Nokere Koerse'yi de kazandı. İşte burada Milan Menten.
Congratulations. Ve bugünün
Emilien Jeanniere. Emilien Jeanniere harika bir Eylül ayı geçiriyor, Ağustos ayı geçiriyor. Bu sene Boucle de Mayenne'de bir etap kazandı. Antwerp Port Epic çok büyük sprinterlerin katıldığı bir yarışta ikinci oldu. Yine Tour de Wallonie'de bir ikinciliği var. Eure-et-Loir turunda bir etap var. Emilien Jeanniere.
son olarak alkışlar şampiyonlarımıza ve onları alkışlarla gönderiyoruz. Ve mayolarla devam ediyoruz. Bravo.
Kim çağırıyor protokolü?
Şey, bir şey, bir şey müziğini... The owner of Blue Jersey
yirmi beş yaşında, bir yetmiş altı boyunda Fransa'da Jeanniere İstanbul turunun
ve bir hatıra fotoğrafı alacağız tabii. Green Jersey, King of the...
zamana karşı şampiyonu bu senede, bu senede Tour of Sakarya'da genel klasman ikincisi olmuştu. Bugün kaçışa girdi ve ilk iki kapıdan aldığı beş puanla Mountain Jersey Kaan Soylu Özkalbim and we Soylu Özkalbim.
Bravo, bravo. The owner of white jersey, respect Sprint Prime Leader.
Kaan iyi de yokuş çıkıyor. Geçen sene Kırıkkale turunda da ilk ona girmeyi başarmıştı genel klasmanda. Burada bu mayoyu uzun süre üstünde bulundurmasını, taşıması olarak geliyor, turuncu mayoyu giyecek ilk gün. Emilien Jeanniere,
The leader of...
leader of the leader of the general
Hep birlikte sonra şampiyonumuzu tek başına alacağız. Fotoğraf. Böylelikle ikili ikili tamamlamış olduk. Wow. Such a beautiful photo. Congratulations one more time. Alkışlarla onları gönderiyoruz.
Thank you very much.
Geçen seneye göre kategori iki nokta ikiden iki nokta bire yükseltildi. Bu daha rekabetçi ve daha üst kategoride yarışan takımların gelmesi anlamına geliyor. Bir tane dünya takımı, yani World Team denen kategoride bir takım katılıyor. Bunlar Tour de France'a katılma hakkı edinmiş takımlardan bir tanesi. Beş tane de Pro Team denen Tour de France ve tarzı yarışlara katılmak için rekabet eden takımların geldiği beş takım var. Bu da şu anlama geliyor. Geçen seneki formatta görmediğimiz, göremeyeceğimiz altı farklı takımı bu sene burada görüyoruz. yirmi iki takımın altı tanesi bence hani dünya standardında ve çok takip edilen e, yarışlar, takımlar. İkinci büyük bizi heyecanlandıran özelliği de bu senenin farkı. Bu sene dördüncü günün etabında top dört gün koşulacak. beş yüz kilometreye yakın e, bir yarış yapılıyor olacak. Dördüncü günün sabahında da şu anda kayıtlar dokuz yüz kişiye ulaştı. bin e, İstanbullunun bisikletleriyle on altı yaş ve üstü, hani sizin gibi benim gibi e, insanların bu parkura çıkıp bir buçuk saat boyunca orada tarihi yarımadada bisikletçilerin geçeceği parkurda e, pisti ve yarışı deneyimlemelerini sağlıyor olacağız. Üçüncü heyecanlı konu da geçen sene Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Federasyon Başkanı konuşmalarında yani böyle bir heyecan ve proje konmuştu. Bu sene İ B B e, Spor Kulübü'nün takımı da Türkiye'den katılan üç takımın arasında. E, o yüzden bu sene geçen sene göre üç büyük heyecanımız var. Hava güzel, e, çok keyifli bir yarış olacağını düşünüyorum. Şu anlama geliyor, bir e, iki nokta ikiden iki nokta bir kategoriye inen e, bir yarış artık daha farklı takımlara hitap ediyor oluyor. Zaten bu yüzden e, bu dünya takımı dediğimiz takımı burada görebiliyoruz. Önümüzdeki senelerde bu takımların sayısı artacaktır. Bu ne anlama gelir? Daha fazla rekabetçi takımın e, Türkiye, Tour of İstanbul'a gelmesi ve dolayısıyla bu yarışın dünyada çok daha fazla hem yarışçılar hem bisiklet severler tarafından izlenmesi anlamına gelir. Türkiye ve İstanbul açısından baktığımızda da bu tür yarışlara sahip olmak ve şehir içinde izlenmesini sahip e, kılıyor olmak da e, bisiklete ilgi duyan kişi ve sporcunun artmasını sağlayacaktır. Bunların hepsi hani böyle Avrupa oyunları, olimpiyat oyunları gibi hedefleri olan bir ülke için baktığımızda olumlu gelişmeler. Bu yarışın çok önemli bir farkı, dünyada bu tür metropollerde dört gün boyunca yapılan tek yarış. Dünyadaki diğer metropollerde çünkü dört gün boyunca dolaşacak bu kadar büyük alanlar, yeşil alanlar, farklı alanlar yok. Bir metropolde koşulan dört günlük tek yarış. Ee, dördüncü gün söylediğiniz gibi Yeni Kapı'dan başlayıp Yeni Kapı'da bitecek ama e, iki kıtayı da geçiyor olacak. E, birinci köprüden karşıya geçip Avrasya'dan geriye dönüyor olacaklar. E, bu da hani sizin benim e, için hani çok heyecan yaratmasa da e, ilk defa bu parkuru yarışacak olan yarışçılar için kıtalar arası bir yarış anlamına geliyor. E, bu da yarışı farklı, özel ve izlenmesini arttıran kriterlerden bir tanesi. İstanbul ve spor açısından bu sezon çok yoğun bir sezon. Şimdi dört gün bu yarışı izliyor olacağız. Haftaya Ulugazi yağlı güreşleri ve açık hava serbest güreş şampiyonamız var. Ee, iki hafta sonra on kilometre yarışı. üç Kasım'da İstanbul Maratonu. Yani İstanbul'un böyle e, sporla e, yatıp kalkacağı, e, spora doyacağı hem katılımcısı hem izleyicisi olarak bir döneme giriyoruz. Hani herkesi bu e, faaliyetleri izlemeye ve yaşamaya e, davet ediyorum. İstanbul daha keyifli oluyor, daha güzel oluyor. Burada yaşayan kişiler olarak biz de tüm desteği verelim.